Başkanım buradayız.
Hemşehriler açısından olsun, gerek Çiftçiler Derneği açısından olsun, gerek, gerek e, esnaf
Şu mu?
Evet.
Ne zaman kalkıyor?
Bak bu e, set, şu poşetler gerçi rüzgar.
Hepsini toparlama derdi içerisindeyiz. Mendirek alanında kayalıklarda güvenliksiz şekilde bağlama yapan balıkçı tekneleri için sabit iskele yapıldı. Alan güvenliği sağlanması için de yedi yirmi dört burada güvenliğimiz var, onu da söyleyeyim. Yani bir şeye bakarsan bağ oluyor, bakmazsan dağ oluyor atasözündeki gibi. Sahibi olacak yani. İşi sevk ve idareden olacak. Alanın tamamına güvenlik kameraları yerleştirildi. Liman içerisinde yeterli bulunmayan, güvenlik zafiyeti oluşturan ve kullanıcıların ihtiyacını karşılayan ışıklandırma direkleri ve sistemi tamamen yenilendi. İşte kişisel barınaklar, telçitler ve benzeri yapıların tamamı yıkılarak ortam temizlendi. Eski halini de hatırlıyorum. Çok kötü durumdaydı. Şimdi şükürler olsun gayet güzel toparlanmış. Yalnız e, önleme sistemi kuruldu. Limana kartlı pedestal su ve elektrik sistemi kuruldu. Peyzaj düzenlemeleri yapıldı. Ayrıca limanda bulunan e, tabii teknelerde de sözleşmeler imzaladık. İnşallah e, o görüntüde kalktığı zaman yeni düzenlemelerle de ilave sözleşmeler de imzalamış olacağız. Limana araç ve yaya girişi çıkışları telefon sistemine bağlandı. Velhasıl ortam, affedersiniz, tuvaletiyle, kabiniyle, e, soyunma üniteleriyle, duşlarıyla beraber güzel bir hale kavuşturuldu. Liman içerisine sıfırdan tonoz sistemi kuruldu. E, teknenin suda sabit kalmasını sağlayan, yine liman temizliğinin sağlanması için de sabit bir personelimiz de görevlendirildi. E, biliyorsunuz Burulaş marifetiyle, yani Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin sekiz iştirakinden en büyüğü olan Burulaş marifetiyle bunları yapıyoruz. E, Halihazırda balıkçı teknesi ve yat talepleri birlikte olacak şekilde yüz elli civarında bağlama talebi de sırada beklemekte. Gönlümün arzu ettiği yıllardan beri aynı şekilde bekleyen diğer alanların da bu şekilde dönüştürülmesi. Her belediye başkanıyla hangi siyasi partiden olursa önerilerini söylerler ama farklı siyasi partilerden seçilmiş meclislerimiz olabilir. Etmek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, Ramazan dönemlerimizden sahillerle alakalı bir istek geldi. Ve kendilerine de bu konuda bir an burada Büyükşehir Belediyesi çok ciddi paralar harcayarak bugün güncel deseniz yedi bin dokuz yüz metre civarında yağmur suyu yapılmış. Güzelyalı ki hala planlarıyla alakalı sıkıntı olması demek için şu an bahsettiğiniz e, yol da var. İşi olacak ama Mudanya içine girmeden e, direkt e, yola bahsediyorum şu an. Onun da kesin bağlanması lazım. Çünkü bu hattı takdir ederseniz gördüğüm iki tane konu var bizim için. Bir bu konu. Doğrudur. Doğrudur. Merhabalar, kolay gelsin. Ya şimdi Yalçın abi çok mesaj gönderdi. Estağfurullah. Kolay gelsin.
Bir de ışık olursa iyi olur.
Onu söylediler. Afiyet olsun herkese. Merhabalar. Merhabalar.
Olsun o zaman.
Aa, merhaba. Nasılsın? İyi misin? Nasıl keyifler?